Evet, merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Geldik sevgili yengeçlerin Haziran 2024 aylık tarot yorumuna. Evet. Şimdi Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu yengeç olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız sevgili yengeç arkadaşlarım. Ben videoları yayınlarken takip edin. Evet, hangisi yükselen ve ay burcunuzsa o videoyu izleyebilirsiniz daha sonra. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım lütfen alma verme dengesini sağlayalım. Abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız memnun, memnun olurum. Karşılıklı güzel alışveriş dengesi içinde olalım. Ayrıca kanala destek olmanız için beğeni butonuna tıklamanızı rica ediyorum. İsteyenler tabii ki gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonundan da aşağıda her videonun altında var. Evet, teşekkürler butonundan bağış mahiyetinde kanala destek olabilirler. Evet, gelelim hadi bakalım yengeçler. Sizin için ne diyor bakalım enerjiler bu ay için. Evet, The Mermaid Tarot destemi kullanıyorum. Yani Deniz Kızı Tarot destemiz yaz mevsimine girerken. Evet, Yengeç Burcu için. Bu ay Yengeç Burcu'na enerjiler nasıl akıyor acaba? Yengeç Burcu'nun neyi bilmesi gerekiyor? Haziran 2024 Yengeç Burcu için. <clears throat> Evet. Evet, ilk kartınız Kılıç Prensi, Kule, Aha! Çok güzel. Kendimi tutamadım. Evet, 21. Dünya kartı. Wow! İki tane majör kart yalnız yan yana. Birisi kule, birisi dünya. Kuleler yıkılırken yepyeni bir dünya oluşuyor. Yani eski düzen yıkılırken yeni bir dünya oluşuyor. Wow! Evet ve çok olumlu bir kartla bitirdik. Para sekizlisi. Yeni başlangıçlar. Evet, zaten şurada daha ilk kartta arkadaşlar Kılıç Prensi ile çözülemeyen bir durum. Biraz soğuk bir enerji, biraz böyle gardınızı aldığınız ve iletişimde belki bir bazılarınızın aksaklık yaşadığı birisiyle ya da birileriyle çözülemeyen bir durumu çözmeye çalıştığınız, belki de toplama, çıkarma, bölme işlemleri yaptığınız, hesap kitap yaptığınız ya da bir takım veriler topladığınız, bir takım bilgileri araştırdığınız, biraz böyle araştırma, öğrenme moduna girdiğiniz, kimilerinizin araştırma ya da öğrenme derken hani öğrencilik yaptığı ya da belli konularda bir takım veriler, bilgiler toplamaya çalıştığı ve bir haberleşme belki ağı içinde olduğunuz bir durumu da görüyorum burada. Evet, bu kimileriniz için bir çocuğu temsil edebilir, prens kartı. Kimileriniz için ergen yaşta birisi olabilir. Kadın, kız ya da erkek fark etmez. Herkes kendi hikayesine göre düşünsün. Evet, belki bu çocuk meselesiyle ilgili bazılarınız eğer evliyse bir çocuk meselesi ve bir yuvanın yani yıkımı demek istemezdim ama biraz burada bir kule yıkılıyor yani. Evet, ya da bir ilişkinin hani çatırdaması gibi bir durum söz konusu olmuş ya da oluyor olabilir kimilerinizin hayatında. Bazılarınız belki bir boşanma aşamasında olabilir. Tabii ki zor bir süreç yaşıyor olabilirsiniz bu sebeple. Birisi çok çocuksu davranmış olabilir, davranıyor olabilir. Ya da dediğim gibi bir çocuk mevzusuyla alakalı bir takım, evet, kırılmalar yaşıyor olabilirsiniz diyeyim. Bekarsanız eğer hava grubundan ikizler, terazi ya da kova burcundan olma ihtimali olan ya bir çocuk enerjisi yine ya da genç bir kadın ya da genç bir erkek enerjisi ya da belki sizden yaşça küçük olan birisi de olabilir bu. Evet, bununla alakalı belki de önceden çözülemeyen bir şeyi çözmek istediğiniz, ya sizin haber uçurduğunuz ya size gelen bir haber ve belki bir yüzleşme, karşılıklı bir konuşma Bir takım kirli çamaşırların ortaya çıkması, yani şöyle söyleyeyim, hani bir takım dile getirilmemiş ya da açıklanmamış bir şeylerin ya da bazı gerçeklerin hani konuşulması, bu anlamda bir yüzleşme olmuş olabilir ya da olabilir gibi de gözüktü bazılarınız için. Eğer çok soğuk, için kılıç kartı bu, çok soğuk davranılırsa, çok tepeden konuşulursa, ağızdan çıkan sözlere dikkat edilmezse sizin tarafınızdan veya karşı taraf tarafından o zaman bazı kuleler yıkılabilir gibi gözüküyor burada sevgili yengeç arkadaşlarım. Evet. Bazılarınız şöyle bir hissiyat aldım. Kimileriniz sanki hani dünyam alt üst oldu gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bu geçmişinizle de alakalı olabilir ve hala şu anınıza yansıyor olabilir. <clears throat> Ama aslında hani kule illa yıkım anlamında değildir bazen, özellikle ilişkilerde. Belki de belli birisiyle aranızdaki şablonlar, duvarlar yıkılıyor. Birbirinize ördüğünüz setler yıkılıyor. Belki de bu hani konuşmayla ya da yüzleşmeyle, belli bir iletişim yoluyla evet o şeyler, duvarlar aranızdan kalkacak olabilir. Ya da bir ego kulesi, okey? Egolar yıkılacak olabilir. Belki de işte o ego meselesi ilişkinizi taşlaştırmış ve sizi birbirinizden ayrı tutmuş olabilir. Kimileriniz için belli bir ilişki içinde birisi kendisini adeta bir bilinç hapishanesine tıkmış olabilir ve orasını bir konfor alanı gibi hissetmiş olabilir. Şimdi o konfor alanı ilahi bir etkiyle okey yıkılırken sizi aslında özgürleştiren ve sizde devrim yaratan bir enerji olarak gözükmekte. Çünkü eğer öyle olmasaydı şu kart belki daha farklı olurdu. Hemen ardından gelen kartımız dünya kartı. Yani mutlu son. Yani gerçekten artık kişinin kendi dünyasını bulması, kendini yuva gibi hissettiği bir yeri bulması. Belki de bazılarınızın daha önce hissettiği yer, mekan ya da ilişki ya da iş ortamı. Okey? Her ne kadar size konfor alanı sağladıysa bile aslında hiç de ait olduğunuz yer gibi olmamış olabilir. Ama şimdi nereye doğru yol alıyorsunuz bakın. Ait olduğunuz bir evre başlıyor. Artık dünyayı avucunuzun içine alıyorsunuz ve dünya sizin oyster'ınız. Oyster. Ne demek oyster? Sizin deniz kabuğunuz gibi. Sizin yani avucunuzun içinde.
Evet. Bu hani global ölçekte yapacağınız işler olabilir veya global takılacağınız, belki sosyal medya üzerinden. Evet, işler güçler olabileceği gibi bir network ağı, yurt dışı bağlantıları, yurt dışı gezileri ya da iş konusunda yurt dışı bağlantıları olabilir. İlişki açısından bile olabilir. Onu da ne izliyor? Yeni başlangıçlar izliyor. Evet. Yani hani uzun lafın kısası şu kule, ikisi de majör kart bakın bunların. Kule ve dünya. Yani hani hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında. Onu ay kartı söylüyor. Kulede ne diyor? Görünenin ardında yani hayır gibi görünen şer olabilir. Şer gibi görünen şeyin ardından hayır gelebilir. Nitekim bunun ardından hayırlı bir kart gelmiş. O da dünya kartı. Yani kahramanın yolculuğundaki son mutlu durak. Ondan sonra artık Joker'e dönecek. Bak destenin altında ne gördüm? Joker. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Evet. Yani yepyeni bir hayat dönemi başlayacak. Yeni bir sayfa diyor size. Belki de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet. Belki eski kafa yapısı yerine yepyeni bir kafa yapısına sahip olacaksınız. Eski bir mekan yerine yepyeni bir mekan. Eski ev yerine yepyeni bir ev. Eski bir iş yeri yerine evet böyle kökleşmiş artık köhnemiş bir yer yerine, değil mi? Çok daha gıcır gıcır yepyeni bir dünyaya adım atıyorsunuz adeta. Evet, kimileriniz yeni bir, yani bir dünya evine girecek olabilir. Evlenecek olabilir. Bazılarınız boşanıp tekrar yeni ve mutlu hissedeceği bir evlilik, izdivaç gerçekleştirecek olabilir. Evet. Şu Kılıç Prensi'ne bir kart çekelim. Sonra kuleye çekelim. Biraz daha anlamaya çalışalım. Evet, değnek dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar sanırım hakikaten bir yerlere ya da birilerine karşı set çekmiş olabilirsiniz. Burada bir direnç enerjisi var. Sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum diye kendinizi kasmış kasmış olabilirsiniz bugüne kadar. Belki belli bir kişiye karşı, belli bir ilişkiyle ilgili böyle olmuş olabilir. Bazılarınız hani mesafeyi, yani bir takım kişilerle aranıza koyduğunuz mesafeyi abartmış olabilirsiniz. Ama sanki bu iletişim kartıyla hani bu blokaj yıkılacak gibi gözüküyor zaten ve burada da kuleyle yıkılıyor zaten. Evet.
Yani şöyle ki kendiniz böyle hani bir şeyi çok kemikleştirdiyseniz, taşlaştırdıysanız, sabit bir fikir haline getirdiyseniz o sabit fikir de artık hani vakti gelip kırılması gerekiyor ve kendinize sanki yeni bir dünya yaratmanız gerekiyormuş gibi. Zaten burada ilahi enerjiler de işliyor gibi. Evet. Kule ne demek istedi diyelim. Neyle alakalı diyelim. Aa, size de Aziz çıktı. İkizlerde de çıkmıştı. Evet. Vallahi ne diyeyim ki? Bak bu bir evlilik müessesesini gösterebilir. Bazıları için bir şirket meselesini gösterebilir. Kimileriniz için ise geleceğim oraya. Şimdi bak evliyseniz burada bir sanki evlilik müessesesinin bitişi söz konusu olabilir gibi gözüktü açıkçası. Bazılarınız için bir şirket ya da belli bir kuruma, kuruluşa bağlıysanız mesela, evet, bu noktada hani bir devrimsel dönem sizi bekliyor gibi. Yani yepyeni ve kendinizi daha özgür hissedeceğiniz kalıpların, yani kule kalıp gibi düşünün kuleyi, kalıpların, duvarların dışına, yani kutunun dışına çıkacağınız, kendinizi daha özgür şekilde ya da daha vizyonu geniş şekilde evet ifade edebileceğiniz bir dönem de var ki bunda biraz ruhsal olarak da geçireceğiniz bir süreç var gibi, kendinizi arayış da var burada. Ama inanç ve güveniniz de size yol gösteriyor, bayağı yardımcı olacak gibi bu noktada. Bazılarınız böyle kendini akademik çalışmalar içerisinde bulabilir ya da hakikaten artık kendi hayatınızın kitabını yazıyor ya da yazacak olabilirsiniz. Belli bir projeyle ilgili çalışacak olabilirsiniz. Evet. <clears throat> Çünkü öyle değerli bir dönem geliyor ki o da dünya kartıyla. Dünyalar sizin oluyor artık bu noktada bakın. Evet, 21. dünya kartıyla bak bu Aziz de yani 3 majör çıktı. Kule, Aziz, bir de dünya kartımız.
Evet, kimileriniz geleneksel kalıpları, geleneksel bakış açılarını, kökleşmiş inançlarını da sorgulayacak olabilir. Bazılarınız için bilakis yepyeni bir evlilik niyeti de ortaya çıkacak olabilir. Bekar olanlar için de söylüyorum, boşanmış olanlar için de söylüyorum. Evet. Bir dernek ya da bir kuruluşa dahil olmak ya da sizin bir dernek, kuruluş ya da şirketiniz varsa bunun hani başa çeken kişisi olabileceğinizi ve bu anlamda birilerine rehberlik edip yol gösterebileceğinizi, eğer hani mesleğiniz, alanınız buysa mesela, okey, takipçilerinizin olabileceğini, bunlar sosyal medya üzerinden de olabilir ya da normal reel yaşamda evet sizi takip edecek insanlar olabilir. Hani sizin izinizde yürüyüp sizin rehberliğinizde sizin peşiniz sıra arkanızdan gelecek kişiler de olabilir. Bazı değerleri de sorgulayacağınız bir dönem gibi. Belki hayatta kendinize ait yeni yeni değerler elde edeceğinizi görüyorum. Ya dünya kartı artık nasıl anlatsam bilemiyorum. Hakikaten mutlulukların tap noktası. Okey. Evet, bir evre tamamlanıyor artık burada. Evet, bir dünya, bir evre tamamlanıyor. Artık bir film biterken yeni bir film başlayacak diyor dünya kartı sizin için ki akabinde gelen kart çok anlamlı olmuş, yeni başlangıçlar. Ve özellikle materyal dünyada parayla ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili konularda da güzel yeni başlangıçlar var. Hatta bunlar mevcut kariyerinizin dışında hobileriniz, ilgi alanlarınızla ilgili, hatta belki daha önce hiç denemediğiniz ama denemek isteyeceğiniz ve heves duyacağınız konularla ilgili işler, güçler de olabilir. Evet. Ve artık burada bir şeyler üretiyor olarak görüyorum sizi. Hem üretiyorsunuz, belki paylaşıyorsunuz, belki destek alıyorsunuz. Çok çok değerli. Yani hayatınıza değerler kattığınız bir dönem var. Kimileriniz için bu eğitim, öğretim, işte eğitmenlik, okul, okul sıraları, akademik çalışmalar veya kendi kendinize ürettiğiniz, yarattığınız, belki ticari işler bile olabilir. Hatta bunlar yurt dışıyla bağlantılı da olacak olabilir.
Kimileriniz internet üzerinden iş yapıyorsanız internet üzerinden global olarak da soyunacağınız yeni işler olabilir. Evet. Güzel ve çok olumlu yepyeni bir evre ve güzel dönemler hem ileride size getirileri olacak, parasal olarak kazançların olabileceği, sizin de tabii gayretlerinizle, okey, güzel zamanlar görüyorum. Kendinizi artık yuvanızda hissedeceğiniz ve ait olduğunuz yeri adeta bulabileceğiniz bir baksana dönem görüyorum. Elinizde dünyayı tutmuşsunuz, etrafınızda balıklar uçuşuyor resmen. Yani acayip bir bereketli, kısmetli dönem de görmekteyim burada. Hem iç dünyanız hem dış dünyanızın artık hani böyle yes, that's my life. Yani işte bu benim hayatım, benim dünyam dediğiniz bir oh çektiğiniz bir dönem görmekteyim sevgili yengeç arkadaşlarım. Hadi bakalım güzel yeniliklere o zaman, gıcır gıcır yeni dünyalara diyelim sevgili yengeçler. Ve dediğim gibi eğer daha fazla mesaj almak isteyenler varsa <clears throat> ya da bu Güneş burcu olarak yaptığımız bunları tamamlamak isteyenleriniz varsa yükselen ve ay burcunu da dinleyerek ne yapabilirsiniz? Ben video koydukça takip edin. Yükselen ve ay burçlarınızı da dinlerseniz daha çok bir mesaj almış olacaksınız. Tekrar hatırlatayım. Abone olup lütfen tüm bildirim zillerini açmayı unutmayalım. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Kanala destek için önemli çünkü. Ve aşağıdaki teşekkürler butonundan isteyenler kanalımıza bağış mahiyetinde katkıda bulunabilirler. Teşekkürler. Sevgili yengeçlere de sağlıklı, güzel bir ay, Haziran ayı diliyorum. <clears throat> Artık yaz mevsimi ikizler, yengeç arkadaşlarımızın mevsimleri, Aslan Burcu da dahil olmak üzere. Evet, hadi bakalım. Huzurla, bereketle diyeyim. Bye bye.